Makinamız Singer'in iki yüz doksan sekiz modeli, düz dikiş, nakış ve zikzak yapar. Ee, şu an makine düz dikiş modunda. Bu iğne pozisyonudur. İğneyi sola, ortaya, sağa çeker. Ee, bu fermuar dikişinde falan işinize yarar. Buraya sıfırdayken düz dikiş yapar. Sağa çektiğiniz zaman içinde hangi disk varsa onu yapar. Mesela şu an zikzak diski var, zikzak yapar. Burası masura sarma bölümü. Burayı kapatırsınız. Vidayı gevşetirsiniz. Burası hazır olur. Pedala basarsınız. Masurayı sarar makine. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra masurayı çıkarır, alta takarsınız. Burayı sıktıktan sonra da devam edersiniz. Bu adım ayarı makinenin dikişinin uzunluğunu ayarlar ileri geri şeklinde. Ee, arkamızda ışığımız var. Buna bastığımız zaman ışık yanar. Buradaki düğmeye. Şu an parlama olmasın diye ışığı yakmayacağım. Şu an makineyi düz dikişe alıyorum. Deneme dikişi yapıyoruz. Kumaşı makinenin altına veriyoruz. İstediğimiz hızda dikebiliriz. Çok seri, hızlı bir makinedir. İğneyi daldırıp çıkarıyoruz. Pedala basıyoruz. Şu yavaş dikimi, şu hızlı dikimi. Yani neredeyse terzi makineleri kadar hızlı diker. Ve bu hızla da hiç dikiş atlamaz. Gördüğünüz gibi dikişin önü. Şöyle ipleri, eski ipleri toplamış. Şöyle düzelteyim. Şöyle düzelteyim. Bu da dikişin arkası. Heh, şöyle göstereyim. Heh. Hiçbir şekilde dikiş atlaması, iplik koparması yok. Şimdi zikzak yapacağız makinede. Makinenin altına tekrar kumaşı yerleştiriyoruz. Zikzak alıyoruz makinamızı buradan. Bir kere daldırıp çıkarıyoruz iğneyi. Makine zikzak modunda. Gördüğünüz gibi biraz önceki gibi yine iplikler, eski iplikler dolaştı. Zikzağın önü, zikzağın arkası. Hiçbir sorunu yok. Ee, buradaki diski çıkarıp da yanında on tane diski var makinenin. Onlardan birine taktığınız zaman nakış yapar makine. Yedek diskleri de burada. on tane diskin herhangi birini seçiyorsunuz burada. Mesela şu, şu mesela herhangi bir diski seçiyorsunuz. Buradan makineye yerleştiriyorsunuz. Sonra vidasını sıkıyorsunuz. Makine nakış moduna hazır oluyor.
Anne. Yemeyeceğim.
Vidasını sıktık. Şu an hazır. Buradan da adım ayarını biraz gevşet şey yapacağız, sıkacağız ki nakış belli olsun. Kumaşı yerleştiriyoruz altına. Adım ayarını biraz sıkıyoruz sıfıra doğru. Daldırıp çıkarıyoruz iğneyi. Biraz daha sıkalım. Pedala basıyoruz.
Ha. Böyle dikiş varmış. Bunu izlemek de çok kolaymış.
Gördüğünüz gibi bu da makinenin nakışı. Bu şekilde nakış işler.
Evet. Ben de söylüyorum.
Hiçbir sorunu yoktur. Alan kişi güle güle kullansın.
Havai fişek.